Dam başlarından buzlar sarkıyor, kama gibi olmuş başımı yarır mı diye korkuyorum. Dam başından, kiremitler ucundan sarkan kama gibi buzlar üşütmeyle korkutmuyor da kama gibi tepemden aşağıya kama gibi çakılacağı korkutuyor. Korkuyorum. Soğuktan korkmuyorum da kama gibi buzlardan korkuyorum. Her taraf bembeyaz, bembeyaz, yorgan gibi örtmüş her tarafı karlarda. Evin içerisindeki yorgan buz tutmuyor. Asitli suyun buz tutması, tuzlu suyun buz tutması olmuyor da dışarıdaki beyaz yorgan içeriği de soğutuyor. İçerideki yorgandan daha soğuk oluyor. Hiçbir zaman sıcaklığın varlığını hissettirmiyor beyaz yorgan. Beyaz yorgan hissettirmiyor hiçbir şeyi de. Tir tir titrerken buz gibi kamalar korkutuyor, ürkütüyor. Yarın yine böylesine ürkütücülükler devam edecek mi korkusu bile düşündürmüyor.